Dünya çok karışık. Hep aklıma geliyor yani, başını ağrıyor, dişini ağrıyor. Sendeliyorsun ama beri tarafta kadın, çoluk, çocuk gözyaşlarına bakılmadan vahşice. Hayvanlar bile bağışlayın böyle yapmazlar yani. Karnı doyunca ilişmez. Arslan sadece arslanlığını haykırmak için toksa şayet bir homurdanır yanından geçerken. Ondan sonra da bir esner, uykum geldi diye. Öyle bir tevahhüş duygusu insanların ruhlarını kaplamış ki, Hazreti Mevlana'nın dediği gibi bazen halleriyle, tavırlarıyla, davranışlarıyla melekleri imrendiren insan şeytanları utandırıyor. Bunlara bakıp müteselli olmak lazım. Ama insan onlardan sıyrılamıyor. Kim olursa olsun zannediyorum, herkes hassasiyetinin derinliğine göre bu hadiselerden bazıları birer fırtına şeklinde onların ruhlarında esiyor. Rahatsız ediyor onları. Çok kavi bir imana, imandan sonra teslimiyete, teslimiyetten sonra tevekküle, tevekkülden sonra tefvize, tefvizden sonra sikaya, icraatında hep ona güvenme duygusuna meseleyi bağlayarak tadil etmek icap ediyor. Bu da sürekli içte bir savaşı gerektiriyor. Zaten öyle olması lazım. O meselenin hoş bir yüzünün olabileceğini buluncaya kadar seyahat etmek lazım. İşte o ikinci Cihan Harbi'nde 40 milyon insan ölüyor. Hazreti Pir'in o mevzuda lahikalarda ifade ettiği şey, rüşte ermemiş çocuklar, Allahu alem diyor yani. O masum insanlar için bir mükafattır, bir nevi. Birileri rahatsız oldular ondan. Alemin müdde-i umumisi gibi suçların suçlarını arayarak o çok hata bir söz, hata bir mülahaza falan demek istediler. Ama bir de onca insan var yani. Ne biliyorsun nasıl öldüklerini? Senin nasıl öleceğini kim nereden biliyor?
Hep böyle yukarılarda uçarsın, uçarsın, uçarsın. Tavus kuşu gibi kabarırsın, köpürürsün. Bir avcı vurur, avcı çok yaman olur. Öyle bir çukura düşersin ki. Sonra onların halleriyle onları mahkum ettiğin insanların karşısında mahcup olursun. Niye zamanın bir fetret zamanı olduğunu kabul etmiyorsun? Bizim gibi insanlara bakarak, Müslümanlara bakarak, Müslüman olmayan insanların halini istiğrab etmemek lazım. Müslüman olurlarsa onu istiğrab etmek lazım. Hangi İslami derinliğimiz var? Hangi hassasiyetimiz var? Hangi böyle kılı kırk yararcasına İslamiyet'i yaşamamız var ki? Onlarda bir imrenme duygusu meydana getirdik. Müslüman olmayı düşündüler onlar da. Muhammedur Resulullah demeyi düşündüler. Ne ölçüde bir iman insanı, bir irfan insanı, bir dünyayı doğru okuyan, eşya ve hadiseleri hallaç eden insanlar olduk ki onları imrendirelim. İlk 3 asrın, 4 asrın, 5. asra kadar gelen Müslümanların halini nerede sergiledik ki başkalarından beklentiye girdik. Siz kendinizi böyle bir toplum içinde neşet etmemiş olarak kabul edin. Bir kilisenin hariminde, haziresinde dünyaya geldiğinizi düşünün. Hayalen, sonra halihazırdaki Müslümanların haline bakın. Sonra kanaatinizi yoklayın. Hür iradenizle öyle bir yer değiştirme aklınızdan geçer mi, geçmez mi? Ben öyle bir şeye hiç girmek istemedim. Çünkü zannediyorum kendi mantığımda nakavt olurum. Bana bakan insanların niye Müslüman olmadıklarına değil, olmuşlarsa hayret nasıl Müslüman oldular? Böyle kıvır zıvır insanlara bakarak nasıl Müslüman oldular derim. Evet. Halledilmedik meselenin olmadığını çok iyi biliyorsunuz. Semavi tebliğin derinliğinin ötesinde bu derinliği ruhlarda duyarak temsil etmenin halledemediği problemin olmadığını çok iyi biliyorsunuz. O semavi derinliğin enginliğiyle mefsuden mütenasip, ummanlığıyla mefsuden mütenasip, bir şeyi uzaktan azıcık hissetme başkadır. Azıcık uzaktan hissetme. Kendimizi bu kategorilerden birisi içinde müteala edebiliriz.